Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Trollface Quest oynuyoruz. Oyunu oynamak için şurada bir tuşa basa basın. Neyse, başlayalım oyuna. Oyun adından anlaşılacağı gibi troll bir oyun. Diyecek kelime bulamadım. Şunda gülüş çok güzel. Şimdi ne diyor? Trollolonik.
Do you like games?
Oyunları sever misin?
I want to play a game with you.
Seninle bir oyun oynamak istiyorum. Ee?
Turn off T V to get to the next level.
Televizyonu kapa ve sonraki bölüme geç. Şimdi buraya tıkla diyor. Tıklayınca çarpılıp ölüyoruz. Televizyonu kapa diyor yani. Al. Şimdi haplara tıklayınca ne oluyor? Ölüyoruz. Öbüründe de mi aynı şey oluyor? Yok, başka bir yere tıklanıyor mu? Buraya tıklasam ne olacak? Ya. Şimdi buraya giremiyorum. Gözüne niye sokuyorsun anahtarı ya? Burası kızlar odası. Girilmiyor. Şuraya işe. <laughs> Ya. Ne yapacağım ya? Nereye tıklanıyor? Aa. Çok mantıklı. Ne yapacağım? Buradan gaz falan mı gelecek? Bu var, bu var. Bu var. Gaz gelecekse bunu takalım. Aynen.
Şimdi ne yapacağım? Pişiriyorlar beni. Böyle yapınca öldürüyorlar. Tiplere bak. Bu neydi şimdi? O oyun işemek üzerine kurulmuş resmen. Şimdi bunun niye fermuarı var? Böyle yapınca ne oluyor? Ne yapacağım ya? Beni öldürdü. Kılıç ona girsin. Bu sefer de o öldü. Ne yapmam gerekiyor ya? Şu fermuara mı tıklayacağım? Troll sağ. Kesin ilerleyince de bir şey olacak. O yüzden pek ilerlemek de istemiyorum. Kesin çok ilerlediğimde de bir şey olacaktı. Bu ne? Niye elektriğe bakıyorsun ya? E, bize çarpmayacak değil mi? Neyse. Ha, o elektriğe bakmıyormuş. Öyle yere bakıyormuş. Neyse ben gidiyorum elektrik. Git.
Buraya mı tıklayacağım? Ne yapacağım? Ne yaptım? Şöyle buralara bastım, bir şey oldu. Neyse. Şimdi şuna bassam kılıçla kesiyor. Buna bassam taş kafama düşüyor. Buna basınca da taş kafama düşüyor. Şuraya mı basacağım? Stop. Yine öldüm. Ne yapacağım ya? Aa, burada kazan varmış. Elim nasıl oraya yetişiyor anlayamıyorum. De. Finish. Şeker ve ona mı gideceğim? Acaba şu hile yarıyor mu? Aa, aynen. <laughs> Oradan gidip next level'a geçecekmişim. Bu ne? Ha, şu engellere çarpmamaya çalışıyoruz galiba. Ya onu geçtim. Bitti mi böyle? Bitmedi. Hmm. Arabanın üstüne mi tıklayacağım? Ne yapacağım? Ne? Hmm. Şimdi yukarı gidelim. Sanki şunun üstüne tıklanıyordu yanlış görmediysem. Aynen. Çok akıllıca. Olamaz, kıpırdattım şeyi. Şimdi nasıl geri düzelteceğim? Heh, düzelt. Değil mi? Evet. Ne yapacağım? Hı? What is this? Bu ne la, dabbe mi? Üçünü de açsak. Ne yapacağım ya? Sen niye kaçmıyorsun?
Buraya yüz kere tıklayacağım. Tıklıyorum. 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 Ve hala tıklıyorum. Hala tıklıyorum. Bir şey olmayacak değil mi? İlk sonlarda yavaşlamışım. Ne yapacağım? Bunu mu içeceğim? Bunu içince hadi be, sen de yarım saattir içiyorsun. Hepsinde aynı şey oluyor o zaman. Zaten üstünde garip garip şekiller var. Şunlara mı tıklayacağım? Ne yapacağım? Uhu, aha. Tut tut tut. Ya hiçbir şey yok mu? Bir şey çıkmayacak mı? Bir şey çıkacak diye bekliyorum. Çıkmayacak galiba. Şuralarda falan. Ha, düğme. Kontrolü bul. Başka var mı? Yok. Ya hala bulamadım ben. Buna mı tıklayacağım? Şimdi burada zıplayacağım. Galiba. Evet. Az önce zıplayamadım. Herhalde. Hayvan gibi de zıplıyormuş. Aa, çok erken zıpladım. Boynuma iğneler girdi. İlerle ve zıpla. Ya. Şimdi yapacağım.